Nasreddin Hoca'dan Fıkralar.
Hırsızın hiç mi suçu yok? Bir gün hırsızlar Nasreddin Hoca'nın eşeğini çalmışlar. Nasreddinhoca çok üzülmüş ve bunu komşularına anlatmış. Komşularından biri, "Hocam, niçin ahırın kapısını kilitlemedin?" demiş. Bir başka komşusuysa, "Ahırınıza hırsız giriyor ve sen uyuyorsun. Ne kadar uykucu bir insansın" diye Nasreddin Hoca'ya bağırmış. Bir diğer komşusu da, "Hocam, hırsızlar eşeğini çalmışlar ama suçlu sensin. Çünkü senin ahırın çok eski ve kapısı sağlam değil" demiş. Nasreddin Hoca kızmış ve, "Tamam, ben suçluyum ama hırsızın hiç mi suçu yok?" demiş.